Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahil azim el kerim ellezî la ilahe illahu el hayyul kayyum ve
Sahibi Yüce Rabbimiz, sana sığındık, kapına geldik. Ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi şefkat ve merhametine aç.
Peygamberlerin, mazlumların ve muhtaçların dualarına icabet ettiğin gibi şu anda yaptığımız dualarımızı kabul eyle Allah'ım.
Mail korktuklarımızdan emin eyle Allah'ım.
Gazabından rızana, azabından affına sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım.
Şu anda huzurunda ellerini açarak amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle Allah.
Her daim mağdurların, mazlumların, gariplerin yanında yer almış, çaresizlere kucak açmış necip milletimizden rahmetini esirgeme Allah'ım.
İlahi ya Rabbi, hastalarımıza şifa, dertlerimize deva, borçlularımıza kolaylıklar nasip eyle Allah'ım.
Ya Rabbi, devletimizi, milletimizi, İslam beldelerini ve bütün insanlığı her türlü afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden, salgın hastalıklardan muhafaza eyle
Ya Rabbi, zor günlerden geçiyoruz. Birliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi daim eyle Allah.
Ya Rab, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere bütün çalışanlarımıza yardım eyle Ya Rabbi.
Taşıyamayacağımız ağır yükler yükleme Allah'ım.
Dünya imtihanımızı kolaylaştır, musibetler karşısında bilincimizi ve direncimizi arttır. Bizlere sabır ve metanet ver Allah'ım.
Ya Rabbi, dünyada ve ahirette mahşer gününde mahcup ve mahzun olmaktan cümlemizi muhafaza eyle Allah'ım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.